Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü şipşak tariflerimde içi enfes dolgulu rulo kurabiye var. Az malzemeli kısa sürede hazırlayabileceğiniz bu şekli şahane kurabiyenin malzemesini hemen not edip yapımına geçelim. Hadi buyurun. Oda sıcaklığındaki yumuşak margarinimizin ya da tereyağımızın içerisinde yumurta sarılarını ekliyoruz. Sonra süt ve vanilya şekerini ilave ettikten sonra biraz karıştırıyoruz. Pudra şekerini de ekledikten sonra yavaş yavaş yoğurma işlemine başlayabiliriz. Ve şimdi de sırada unumuz var. Tok ve yırtılmayan bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Hamurumuzun pişerken çatlamaması için streç folyoya sarıp yarım saatle buzdolabına kaldıralım. Bu arada kalıp olarak ben kruvasan çubukları kullandım. İnternetten kolayca temin edebilirsiniz ya da alüminyum folyo ile de yapımda gösterdiğim gibi şekillendirip kullanabilirsiniz. Yarım saat dinlenen hamurumuzu artık buzdolabından alabiliriz. İki yağlı kağıt arasında, yani unlamadan merdane yardımıyla hamurumuzu ince, yaklaşık yarım santim kalınlığında açalım. Kesme işleminde ben yine kalıp kullandım ama siz kalıbım yok derseniz yine bıçak yardımıyla kareler kesebilirsiniz. Hamurlarımızın huniye yapışmaması için güzelce tereyağıyla yağlayalım. Ardından tek tek hamurları üzerine saralım.
Verdiğim malzeme ile toplamda 12 adet hamur elde etmiş olacaksınız. Birleştirme yerleri aşağıya gelecek şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine hamurlarımızı yerleştirelim ve üzerine margarinle güzelce yağlayalım. 180 derecelik önceden ısıttığımız fırınımızda tam 8 dakika pişecekler. 8 dakikanın sonunda hemen fırından çıkartalım ve tepsinin üzerinde soğumaya bırakalım. Elinizle huniden çekip çıkartmaya çalışırsanız kırılabilirler. O yüzden videodaki gibi masaya bir iki kez sertçe vurarak daha kolay çıkmasını sağlayabilirsiniz. Çikolatamızı benmari usulü ya da mikrodalgada kısa süreli çevirerek eritelim. Rulolarımızın uç kısımlarını çikolataya bandırıp yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsinin üstüne bırakalım. 5 ila 10 dakika arası buzdolabına kaldırıp çikolatanın donmasını sağlayalım. Şimdi de arka taraflarını çikolataya bandırıp tekrardan buzdolabına iyicene donması için kaldırabiliriz. İç dolgusunu hazırlamak için oda sıcaklığındaki yumuşak tereyağımızı mikser yardımıyla iyicene karıştıralım. Yine oda sıcaklığında beklettiğimiz yoğunlaştırılmış sütümüzü tereyağımızı ilave ediyoruz ve sadece 30 saniye kadar az bir süre karıştırıyoruz. Dolgunun huninin altından akmaması için altına alüminyum folyo koyalım ve şekilde de gördüğünüz gibi ardından artık doldurma işlemine başlayalım. Ve işte gördüğünüz gibi az malzemeyle kısa sürede hazırladığımız, biraz da dinlendirdiğimiz rulo kurabiyelerimiz de afiyetle yemek için hazırlar. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.